Hafızlığa başlayacaksan yüzüne okuyuşunun nasıl olması gerektiği konusunda bu videoyu dikkatli bir şekilde izlemeni öneririm. Hafızlığa başlamadan yüzüne okuyuşumuz çok iyi seviyede olmadan hafızlığa kesinlikle başlamamamız gerekiyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim okumamızı nasıl hızlandıracağımız konusunu konuşalım. Yüzüne okumak demek Kur'an-ı Kerim'i bakarak okumak demektir. Yüzüne okumamızı hızlandırmak için en basit söyleyişle okuma sayımızı fazlalaştırmalıyız. Gittiğiniz tüm kurumlarda yüzüne okuyuşu hızlandırmak adına farklı farklı yöntemlerle karşılaşabilirsiniz. Ama bunların hepsinin ana mantığı okuma sayısını arttırmaktır. Bu konuda en çok merak edilen soru günde bir cüz mü okumalıyım yoksa bir sayfayı 20 kere mi okumalıyım oluyor. Bu soruyu şöyle cevaplandırabiliriz. Yeni başlamış bir kişinin günde bir cüz okuması saatlerini alabilir. O zaman hazırlığa yeni başlamış bir kişinin günde bir cüz okumayı zorlaması yerine araba vitesi gibi kademeli bir şekilde sayfa sayısını arttırarak okuması daha mantıklı olabilir. İlk etapta günde bir sayfayı 10 kere okuyabilirsiniz. Aradan günler geçtikçe, okumanız geliştikçe sayfa sayınızı 3, 4, 5 şeklinde arttırabilirsiniz. Burada zaman geçtikçe her gün devamlı okumalar yaptığınızdan kaynaklı okumanız bir zaman sonra, bir müddet sonra çok ileri seviyelere gelecektir. Son söz olarak şunu unutmayalım. Yüzüne okumanız hazırlık döneminde çalıştığınız kadar gelişir. Hafızlığa başlayınca yüzüne okumanız hızlanmaz. Haftaya Cuma görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.